Bugün konuğumuz Hyundai Tucson. Tucson'u daha önce size pek çok kere anlattım. Bu yanındaki ise makyajlı versiyon. Makyajla birlikte dış tasarımda çok önemli yenilikler yok. Tekniğinde çok çok büyük yenilikler yok. Ama mesela iç mekanı baştan sona değişmiş Hyundai Tucson'un. Yani yeni bir hayata başlıyor diyebiliriz belki de Tucson için. Kızışan bir rekabet var malumunuz bu sınıfta. Yeni modeller geliyor. Volkswagen Tiguan satışa sunuldu. Peugeot 3008 sanırım yaz başında satışa sunulacaktı ama yaz sonunda kalmış gibi gözüküyor. En azından şimdilik satışa sunulması. Ve üstüne de tabii ki daha önce duymadığımız markaların da bu sınıfa önemli baskıları bulunuyor. C sınıfı SUV'lar, yani kompakt sınıftaki SUV'lar, crossover'lar her neyse ilerleyen dönemde daha fazla baskı altında olacaklar. Hyundai de Tucson'u bu baskıya hazırlamaya çalışmış demek ki sonuçlar bunu gösteriyor. Önemli bir makyaj, yoğun bir makyaj denilebilir belki de. İç mekanda zaten muhtemelen görmüş olursunuz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Otomobilin etrafında bir dolaşalım. Makyajla birlikte neler değişmiş ve sonrasında direksiyona geçeriz. Orada neler var neler yok. Bazı şeyler çünkü biraz daha farklı hisler var. Onları anlatırım ve videonun sonuna geliriz. Hemen Tucson'un etrafındaki turumuza başlayalım. Dış tasarımdaki en belirgin demeyeyim ama buna en önemli değişiklik diyeyim. Çünkü o kadar belirgin olmayabilir belki de. Burun tasarımında malumunuz Tucson'un enteresan bir ışık imzası ya da burun tasarımı var. Gündüz farları burada şurada yanıyorlar. Izgaradaki desenlerle birebir aynılar. Eğer yanmıyorlarsa gördüğünüz gibi sanki ikisi de karartılmış kromatik plastik parçalarmış gibi. Ama bu dıştakiler aslında gündüz farı. Şu anda siz ekranda görüyor olursunuz yandığında nasıl gözüktüğünü. Ve ızgaranın içine aslına bakarsanız entegre edilmiş bir gündüz farı varmış gibi gözüküyor Hyundai Tucson bu nesliyle birlikte. Bu gündüz farları biraz değiştirilmiş. Burada eskiden 4 tane ve şu yandakine beraber 5 tane daha küçük gündüz farı varken artık burada daha iri 4 tane gördüğünüz gibi şöyle 3 tane ve burada bir tane daha 4 tane gündüz farı bulunuyor. Sanki birazcık maliyet düşürme gibiymiş ama ışık imzasını değiştirmiş otomobilin tabii ki. Makyajlı versiyonların biraz daha kolay tanınmasını sağlamış. Gördüğünüz gibi ızgara düz siyah, sanki üzerindeki kromu düşmüş de geri kalan bu alttaki yapışkanın olduğu bölünmüş gibi ama malum artık krom kullanılamıyor otomobillerde ve Hyundai'de böyle bir yöntem tercih etmiş. Zaten uzun zamandır daha siyah olan süslemeler daha modaydı. Bunun dışında tamponda ufak tefek yenilikler var. Jant seçeneklerinde bazı farklılıklar var. Bu araç Elite Plus isimli en üst donanıma sahip. Burada 19 inçlik jantları görüyorsunuz Elite Plus'la birlikte gelen. Bu renk seçeneği sanırım daha öncesinde de vardı. Onun dışında parlatılmış alüminyumlar, çıtalar olarak kullanılmış kapı üstlerinde ve arkaya doğru giden bir hat yine aynen kullanılmaya devam edilmiş. Arka tasarımdaki yenilikleri fark etmek çok daha zor. Tampon hafifçe elden geçirilmiş. Stop lambaları yine belirgin bir ışık imzasına sahipti. Onlar aynı şekilde korunmuş burada. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç değişmeden makyaj sonrasında da yaşamaya devam ediyorlar. Arka sileceği gördüğünüz gibi yok otomobil ama aslında var şurada spoilerin altında arka silecek bulunuyor. Range Rover modellerindeki gibi çok akıllıca bir çözümdür bu. Hem arka tarafı Tasarımını daha temiz tutar. Aerodinamik anlamda faydaları illaki vardır mesela. Sileceğin tuttuğu rüzgar vesaire olmadan daha iyidir. Ve üstüne de camınız kirlendiğinde gayet rahat temizleyebilirsiniz. Mesela Ioniq 5'te niye bunu tercih etmedi Hyundai bilmiyorum. Makyajla birlikte Ioniq 5'e normal bir silecek, böyle ortada duran normal bir silecek eklendi. Spoiler'ın içerisinde gayet güzel gizlenmiş vaziyette. Tucson'da ve Sportage'da uzun zamandır zaten bulunan bir çözümü var aslında. Yanlış hatırlamıyorsam eskiden burada krom bir Hyundai logosu vardı sanki. Ama şu anda camın içerisinde beyaz bir herhangi bir çıkıntısı olmayan camın içine direkt entegre edilmiş bir parça olarak yer alıyor. Şöyle güneşte size gösterebilecek miyim bilmiyorum ama. Buradaki dizel motora sahip olan versiyonda şu panzurda perdeyi daha doğrusu açarsam. Bu dizel motora sahip olan versiyonda 598 litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor. Hibrit motora sahip olan versiyon, tam hibrit versiyonda 616 litre ve normal versiyonlar, normal benzinli motora sahip olan versiyonlarda da 620 litrelik bagaj hacmi sunuluyor. Mild hibritler hala Hyundai Tucson ürün gamına dahil edilmemiş. Gördüğünüz gibi gayet güzel kullanışlı. Arkada çok kollu aks olmasına rağmen kaybedilen yer oldukça az. Ortada çok güzel bir yükleme alanı var. Burada hareketli bir zemin var. Onun altında bakın bir sürü ek yükleme alanı daha bulunuyor. Belki şu parçayı çıkartıp bu hareketli zemini de kaldırıp buradan mesela tatile giderken burayı tek parça halinde kullanmanız mümkün olur. Şöyle bir jelatin çıkartayım. Buradan koltuk sırtlıklarını katlayabiliyorsunuz. 3 parça halinde katlanabiliyor. Buradan katlarınızda 2 parça halinde katlanıyor tabii ki. Ve düz zeminli güzel bir kocaman bir yükleme alanı elde edebiliyorsunuz. Hyundai Tucson'da bagajı gerçekten güzel yani bu otomobilin. Onun dışında arka koltukları hemen şuradan geçelim. Bu sınıfın en güzel alanlarından bir tanesidir bu. Sportage'la birlikte paylaşır. Sadece alan açısından değil, yani diz mesafesi, baş mesafesi açısından değil. Orada sınıf ortalamalarını karşılıyor diyelim en azından. Ama koltukların minderlerinin yüksekliği, eğimi, sırtlık eğimi, sırtlık eğim ayarı vardır bu arada. Dolgusu, görüş açıları. Bununla birlikte, bütün bunların hepsiyle birlikte gerçekten çok güzel bir alandır. Özellikle böyle Elite, Elite Plus gibi donanımları satın aldığınızda ya da açık renk kaplamaya sahip herhangi bir donanım satın aldığınızda, N-Line dışındaki donanımları satın aldığınızda ferahlık konusunda da gerçekten çok çok iyi bir arka koltukla karşılaşmış olursunuz. Onun dışında şurada şöyle bir kol dayanağı, iki tane bardaklığı bulunuyor Isofix bağlantıları için. Şurada arada duruyor hemen Isofix bağlantıları. Burada etiket var. Hemen bağlantılar da şurada duruyor, yani tık diye buraya belki rahatça takarsınız diye düşünüyorum. Koltuk sırtlıklarının arkasında fileli cepler bulunuyor. Kapı içinde Sadece şişe şeklinde bir cep bulunuyor. Keşke biraz daha büyükçe bir cep buraya açılmış olsaydı. Bir şişe koyarsanız buraya başka bir şey koyamazsınız ama mesela şu tutama, saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Üst donanıma sahip versiyonlarda gördüğünüz gibi arkada ısıtmalı koltuklar da bulunuyor. Bunun dışında bu Elite Plus isimli en üst donanıma sahip versiyonda gördüğünüz gibi 3. bölge iklimlendirme ayarı bulunuyor. Şiddetini ayarlayamıyorsunuz ama ısıyı ayarlayabiliyorsunuz. Buradan iki tane havalandırma çıkışı var. İki tane C tipi USB portu yine arka koltuklar için sunulanlar arasında. Buradan asıl büyük yeniliklerin olduğu kokpite geçelim hemen. Gördüğünüz gibi baştan sona değiştirilmiş yeni tasarıma sahip bir kokpit. Temel olarak Ioniq ailesinin kokpit tasarımı buraya aktarılmış denilebilir. Yani Hyundai ürün ailesi içerisinde belli bir kokpit tasarımına geçilmiş denilebilir. Eskiden şu anda ekranda görüyor olursunuz zaten makyaj öncesinde biraz daha ağır basan bir orta konsol yapısı vardı. Bir sürü dokunmatik düğme vardı. Dokunmatik düğmelerden baştan sona oluşan bir orta konsol tasarımı vardı. Burada artık bazı şeyler analoğa dönüştürülmüş ve belki biraz daha rahat kullanılabilir hale gelmiştir. Öncelikle genel tasarım. Gördüğünüz gibi şöyle ekstra bir çizgi eklenmiş üst tarafa. İki katlı gibi bir hale getirilmiş. Böylece yekpare tasarımlı o yeni artık moda olan çift ekran kullanılabilmiş otomobilde. Bunun dışında mesela malzeme kaliteleri konusunda eskisiyle benzer ama belki bu görecelidir tabii ki, benim kendi fikrim sadece. Belki kalite algısı konusunda eski kokpit biraz daha iyiydi, biraz daha vurucu bir etkiye sahipti ilk bindiğinizde otomobile. Üst donanıma sahip versiyonları en azından. Burada sanki biraz daha sade bir tasarım varmış gibi. Mesela şu orta bölümde tekstiller kullanılmış. Alt tarafta sert malzemeleri bulabiliyorsunuz. Üst taraf sanki komple şöyle kapıya dönecek şekilde deriyle kaplanmış gibi hissettiriyor. Dikişler var orada. O kısım mesela kalite algısını bayağı bir okşuyor. Bunun dışında yine kapı içinde bu Elite Plus donanıma sahip olan versiyonda kapı içinde yine deriler bulabiliyorsunuz. Lekeler bulabiliyorsunuz. Orta bölümde havalandırma çıkışlarının olduğu yerde alüminyum görünümlü kaplamalar bulabiliyorsunuz. Yeni direksiyon simidi biraz daha farklı gözüküyor. Yine Ioniq ailesindekilere benzer bir direksiyon simidi ve böyle durumlar. Onun dışında büyük yenilikler. Gördüğünüz gibi şu orta bölümde kocaman bir boşluk var artık. Eskiden burada orta konsol buraya doğru geliyordu. Bu bölüm biraz daha doluydu ve vites kolu vardı. Artık vites kolu burada direksiyon kolonuna alınmış. Yine her zaman olduğu gibi ters çalışan bir vites kolu. Bütün Hyundai modellerinde böyle vites kolu sahip bütün Hyundai modellerinde olduğu gibi. Bu sayede de tabii ki ortada çok güzel bir boşluk oluşmuş. Şurada gördüğünüz gibi kocaman bir saklama alanı bulunuyor. Hatta şöyle arkaya doğru gördüğünüz gibi bütün bu Çıkıntının alt tarafı yine saklama alanı olarak kullanabiliyor. USB portları burada gördüğünüz gibi iki tane. Üst donanımlara ait özellik bu. Bazı donanımda sadece bir tane USB portu, C tipi USB portu geliyor. Ve yine Kona'da ilk defa gördüğümüz üzere burada USB portunu isterseniz sadece telefonunuzu şarj etmesi için kullanabiliyorsunuz. Ya da bilgi eğlence sistemine bağlanmak için yine bunun ayarını değiştirebiliyorsunuz. Enteresan bir özellik. Bana anlamsız gelmişti ama yorumlarda gördüğüm kadarıyla bazı kullanıcıların ihtiyaç duyduğu bir şeymiş. O da oraya eklenmiş. Şurada bir iki tane fiziki düğme var. Mesela bu araç dört tekerlekten çekişli diferansiyel kilidini kilitlemek için bir düğme bulunuyor. Auto hold çalıştırmak için, sürüş modları için, eğim iniş yardımcısı için, kameralar için vesaire. Burada kolay erişilebilecek fiziki düğmeler bulunuyor. İklimlendirme için bu son dönemde artık üreticilerin anlamaya başladığı bir konu. Umarım herkes anlayacak bunu. Bazı şeylerin dokunmatik olmaması gerekiyor. Bazı şeylerin gözünüzü yoldan ayırmadan rahat bir şekilde kullanılabiliyor olması gerekiyor. Ve bu nedenle bazı üreticiler tekrar fiziki düğmelere dönmeye başladı. Özellikle iklimlendirme ayarlarında. Burada mesela hem ısı ayarını fiziki düğmeyle yapabiliyorsunuz hem de otomatik modu yine fiziki düğmeyle açabiliyorsunuz. Koltuk ısıtma, soğutma, direksiyon ısıtma, fan ayarı, bunlar dokunmatik olarak yapılıyor hala. Eğer otomatikte kullanıyorsanız bir sorun yok ama keşke bunlarda da fiziki düğmeler olsaydı. Çünkü bunları kullanmak o kadar da kolay olmayacaktır tahmin edersiniz ki. Bir avuntu olarak yine eğer otomatik modda kullanıyorsanız koltuk ısıtma ve soğutmayı da iklimlendirmeye bağlayabiliyorsunuz. Böylece hava durumuna göre, yani iklim şartlarına göre ısıtma veya soğutma otomatik olarak devreye sokulabiliyor. Güzel bir özellik. Burada yine en son yazılım, en son Hyundai Kia yazılım bilgi eğlence sisteminde kullanılıyor. Daha önce Kona'da da göstermiştim size. Oldukça sadeleştirilmiş artık. Çok rahat bir şekilde ayarlamalarınızı yapabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde yolunuzu bulabiliyorsunuz. Eskisinden daha rahat ayarlanıyor. Bazı kaçış yer düğmeleri ya da ayarlanabilecek, kişiselleştirilebilecek bölümleri bulunuyor. Güzel bir yenilik olarak bu büyük ekranda eskiden kablosuz Apple CarPlay sunulmuyordu ya da Android Auto sunulmuyordu. Sadece 8 inçlik küçük ekranlarda kablosuz olarak telefonunuzu bağlayabiliyordunuz. Artık buradaki büyük ekranda da yeni yazılımda da kablosuz olarak telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Bu da hoş bir detay. Çünkü üst donanıma çıktığınızda bir özellikten vazgeçmeniz gerekiyordu bu büyük ekranla birlikte. Onun dışında şurada şöyle güzel bir saklama alanı. Burada çok eşyanın duracağını düşünmüyorum açıkçası. Gösterge tablosu grafikleri yine elden geçirilmiş. Direksiyon üzerindeki düğmeler şöyle şu şekilde. Kapı içindeki gözü biraz daha büyük olabilirmiş. Arka tarafı özellikle biraz dar. Daha uzun ve daha geniş tasarlansa daha hoş belki olabilirmiş ve durumlar böyle. Kokpit dediğim gibi baştan sona değiştirilmiş ve buradan da direksiyona geçebiliriz. Bu dizel motora 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip bir versiyon ama motor seçeneklerinde bir farklılık gözükmüyor en azından. Sürüşünde ufak tefek farklılıklar var. Onları anlatayım, sonra videonun sonuna gelelim.
Şimdi Hyundai Tucson'un direksiyonundayız. Hemen motor seçeneklerinden başlayalım. En azından şimdilik hibrit versiyon, tam hibrit versiyon yokmuş gibi gözüküyor. Benzinli motor var, dizel motor var. İkisini de 4 tekerlekten çekişte satın almak mümkün. İkisinde de 7 vites çift kavramalı şanzıman var. Benzinli motor eskisinden farklı olarak artık 160 beygirlik versiyonla geliyor. Eskiden 180 beygirlik versiyonla geliyordu. 265 Nm'lik tork verisi değişmemiş benzinli motorun. Biraz önce söylediğim gibi isterseniz önden çekişte, isterseniz 4 tekerlekten çekişte alabiliyorsunuz. Dizel motor değişmeden kalmış. 136 beygir güç, 320 Nm tork üretiyor. Yine önden çekişte ya da 4 tekerlekten çekişte satın alabiliyorsunuz. Mild hibrit versiyonlar, mesela Sportage'da kullanılan mild hibrit versiyonlar hala Hyundai Tucson'un ürün gamına Türkiye için en azından girmiş durumda değil ki mild hibrit versiyonlar yaklaşık olarak 100 kilometrede 1 litre daha az tüketime sahip oluyor. Sportage'da en azından deneyimim bu yönde. Tucson'da da bu şekilde olacaktır diye tahmin ediyorum. Motor şanzıman konusunda önemli bir değişiklik yok. 160 beygirlik versiyonda 180 beygirlikten belki birazcık daha geride kalır özellikle ilk hızlanmalarda. Ama onun dışında 3 aşağı 5 yukarı daha önce neler alabiliyorsanız onları alıyorsunuzdur diye tahmin etmek mümkün olur herhalde. 160 beygirlik benzinli motora sahip olan versiyonda da dizel motorla ilgili olarak buradaki versiyon dizel motora sahip olan versiyon. Performansı gayet güzel. Çift kavramalı şanzımanla, 7 vites çift kavramalı şanzımanla uyumu gayet güzel. Eskiden yine olduğu gibi. Şanzımanın çalışma karakterinde ufak tefek farklılıklar var. Belki bunlar daha önceki emisyon değişimleri vesaireyle birlikte devreye girmiştir ama ben makyajlı versiyonda fark edecek kadar kullandım. Mesela ikinci viteste ya da vites düşürmeler konusunda biraz daha <laughs> yoldaki misafirime bakın. <laughs> Anne oğul ya da anne kız gidiyorlar. Her neyse, vites düşürme konusunda biraz daha isteksiz davranıyor eskisine göre. Mesela bazen ikinci viteste ya da bir üst viteste kalmak üzerine daha kararlı. Ara hızlanmalarda vesairelerde viteste kalıp hızlanmayı tercih ediyor. Muhtemelen bu emisyonun, tüketimin biraz daha kontrol altında tutulması için tercih ediliyordur artık. Bunun bir sonucu olarak mesela çok nadiren belki karşınıza çıkar. Belki her gün benim yaşadığım gibi karşınıza çıkıyordur. Normal evden ayrılma yolunuzda vardır ya da işten ayrılma yolunuzda böyle bir durum yaşıyorsunuzdur. Mesela 90 derecelik bir dönüş sonrasında dik bir rampayı çıkıyorsanız önce birinci vites seçmeniz gerekiyor. O dik rampayı yavaş bir şekilde çıkabilmek için. Yoksa ikinci viteste o rampayı çıkmaya başlayabiliyor. Eskiden mesela tam o 90 derecelik dönüş yaparken birazcık gazı fazla yüklenirseniz hemen bir düşük vites seçip o rampayı biraz daha rahat bir şekilde çıkabiliyordu ama şu anda normal modunda en azından bunu yapmak biraz daha zor oluyor. Biraz fazla güç uygulamanız <laughs> gerekiyor gaz pedalına. Onun yerine kulakçıklarla düşürmek daha etkili bir sonuç üretebilir. Onun dışında genel çalışma karakteri gerçekten güzel.
Bunun dışında bu motor, buradaki 1.6 litre dizel motor zaten benzerleri arasında sessiz çalışması, titreşimsiz çalışmasıyla ayrılır. Küçük hacim dizel motorlar konusunda, dizel motorlar arasında bu konularda en iyi motorları belki de Hyundai Kia üretiyor. Bu açıdan ayrılıyor ve burada Tucson'da da bunu çok güzel bir şekilde hissediyorsunuz. Şu anda motor yaklaşık bir çalışma ısısında denilebilir belki de. Rampa çıkıyorum, düşük bir hızla rampa çıkıyorum ve çok az duyuyorum. Dizel tıkırtısını çok fazla hissetmiyorum. Sadece bir motor olduğu belli orada. Ama çok fazla dizel mi, benzinli mi bunu ayırmak o kadar da kolay olmuyor. Eğer ki düz bir yolda ilerliyorsanız, eğer hızınız biraz daha yüksekse mesela motorun sesini hiç duymuyorsunuz. Bunun dışında mesela diğer testler konusunda da güzel yalıtılmış. Gerçekten de sessizlik konusunda biraz daha iyileştirilmiş muhtemelen makyajla birlikte otomobil. Bu açıdan önemli bir farklılığı bulunuyor. Ben şu anda her bahar yaşadığım gibi yine bir sinüzit sorunu yaşıyorum. Sinüzitlerimle ilgili bir problemim var. Yine bunu yaşıyorum. Burnum ve kulaklarım kısmen tıkalı tamamen. Acaba dedim ben fazla duyamadığım için mi bu kadar sessiz geliyor dedim. O nedenle de başka insanlardan yardım istedim bu konuda. Onlar da beni onayladılar demek. Gerçekten de sessiz otomobil benim kulaklarımla ilgili sorunum nedeniyle bana ekstra sessiz gelmiyor yani. Bu açıdan gerçekten güzel, gerçekten başarılı otomobilin sessizliği. Eğer ses konforuna önem veriyorsanız mesela bayağı bir yol kat etmiş. Üstüne burada Continental lastikler var. 19 inç lastikler, 235 tabanlı yanlış hatırlamıyorsam. Lastik yuvarlanma gürültüsü mesela eskisinden çok daha az. Bu lastik seçimiyle alakalı olabilir. İzolasyonda yapılan değişikliklerle alakalı olabilir. Ama otomobilin toptan sürüşü bayağı bir sessizleşmiş. Bu da önemli bir katkı olacaktır sınıfındaki konumu açısından. Bir diğer konuda süspansiyon sisteminde de yine ufak tefek iyileştirmeler mevcut. Biraz sert ayarlı bir süspansiyon sistemine sahip Hyundai Tucson pek hafif bir otomobil de değil. Böyle belki ayarlanması gerekiyordur. Yine 1.8 ton üzerine 1.9 ton civarında boş ağırlığa sahip buradaki dizel motor 4 tekerlekten çekişli versiyon. Biraz sert ayarlı süspansiyon sistemi var her zaman, daha önce de olduğu gibi daha doğrusu. Ama darbe sönümleme açısından öyle çok bir fark yok makyaj öncesine göre ama darbe filtreleme açısından önemli farklılıkları var. Burada yine hem lastik seçimi fark yaratmış olabilir hem de süspansiyonda yapılan mesela burçların değişimi, kolların değişimi vesaire yapılan ufak tefek düzenlemeler de belki etkili olmuştur. Bu düzenlemeler sayesinde de sürüş kalitesi artırılmış aslına bakarsanız, daha seçkin bir sürüşe sahip hale gelmiş Hyundai Tucson. Bunların hepsini birleştirdiğinizde daha sessiz, daha kaliteli bir sürüş demek. Özellikle dizel motorlu bir C sınıfı, kompakt sınıfa ait bir SUV'da gerçekten de oldukça iyi, oldukça seçkin bir sürüşe sahip olmuş otomobil makyaj sonrasındaki geliştirmelerle birlikte. Bunun dışında Hatırladığım kadarıyla direksiyon özellikle park manevraları için biraz daha yumuşak ayarlıydı. Artık biraz daha ağır ayarlanmış. Bu ayar sayesinde, bu ayarın da katkısıyla, daha doğrusu yine belki yapılan düzenlemeler de, süspansiyon sistemindeki ufak tefek düzenlemeler de etkili olmuştur. Mesela düz gidiş kararlılığı makyaj öncesinden biraz daha iyi. Otobandaki yüksek hızlara uyumu yine selefinden biraz daha iyi. Ya da makyaj öncesinden biraz daha iyi. Kötü değildi ama şimdi biraz daha iyisini sunabiliyor. Onun dışında genel olarak aynı diyebiliriz herhalde sürüş için. Yakıt tüketimi konusunda tabii bu otomobil daha 154 kilometrede yepyeni 41 plakalı görmüşsünüz, dikkatinizi çekmiştir belki herhalde. Kocaeli'ndeki bayinin test aracı olacak benden sonra bu otomobil. Daha henüz 154 kilometrede, daha birazcık daha oturması lazım bazı şeylerin ama buradaki dört tekerlekten çekişle birlikte, yüksek boş ağırlıkla birlikte zaten pek tasarruflu bir tablo beklememeniz gerekiyor. Burada da durum tam olarak öyle. Sakin sürüşlerde, gerçekten sakin sürüşlerde mesela çok 120 km saatte 120 kilometrenin üzerine çok fazla çıkmadığınız, çok dur kalk trafiğe girmediğiniz sürüşlerde 100 kilometrede 6.4 litre gibi tüketimler elde ediyorsunuz. Yüksek hızlı sürüşler dahil olursa 130-140 km saat gibi hızlara çıkarsanız, dur kalk trafiğe girer çıkarsanız, bunların hepsinin eklenmesiyle birlikte tüketiminiz 7 litreler civarında gerçekleşmiş oluyor. Yüksek diyorum buna, bu tüketime, ama bugün piyasada çok fazla küçük hacimli dizel motor kalmadı malumunuz. Sadece birkaç tane üretici devam ediyor küçük hacimli dizel motorlara ve SUV'lar söz konusu olduğunda özellikle piyasada pek az tüketen ya da eskisi kadar az tüketen dizel motorlu otomatik şanzımanlı SUV kalmadı diyebiliriz. Durumda tam olarak böyle. PSA'nın dizelleri de otomatik şanzımanlı dizel motorlu SUV'ları da pek az tüketmiyorlar artık. Öyle baktığınızda aslına bakarsanız sınıf ortalamasına denilebilir. Önden çekişli versiyonların yarım litre ile 1 litre arasında daha az tüketeceğini varsayarsak aslına bakarsanız PSA'nın SUV'larından daha az tüketiyor olabilir önden çekişli bir Hyundai Tucson dizel motorlu otomatik şanzımanla. Tabi burada çift kavramalı şanzıman önemli bir avantajı var. Daha kayıpsız bir şekilde gücü aktarabiliyor çift kavramalı şanzımanlar. Buna karşılık da kullanımında bazı şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Sıkışık trafikte birazcık daha rahat bırakmanız gerekiyor şanzımanı. Anlatmam gereken başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Sürüşle ilgili genel bir toparlayacak olursak eskisinden daha sessiz, eskisinden daha iyi bir süspansiyon sistemi ayarı, darbe sönümleme açısından olmasa da yani zemindeki bozuklukları tamamen Ütülemek açısından değil ama evet zemindeki bozuklukları size hissettiriyor ama daha yuvarlak hissettiriyor, daha yumuşak hissettiriyor. Köşeli bir şekilde hissettirmemesi açısından önemli bir gelişime sahip makyajla birlikte Hyundai Tucson. Bu da sınıfın iyilerinden bir tanesi, en iyilerinden bir tanesi hatta haline getirmiş Hyundai Tucson'u. Fiyatlar donanımlardan devam edeyim. Bazı donanımda artık otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi, şerit takip sistemi bulunuyor malumunuz artık. 7 Temmuz'dan itibaren GSR 2 gereği, yani Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde kabul edilen yeni güvenlik, ne denir buna? Güvenlik yasası gereği Türkiye'de de bu devreye girecek 7 Temmuz'dan itibaren. Artık bunların hepsi standart donanıma dahil olacak, otomatik fren yapabilen, yaya ve bisikletli tanıyabilen, otomatik fren yapabilen çarpışma önleme sistemi. Bu araçta da onlar standart olarak geliyor. Bazı donanımla birlikte 1 milyon 800 bin liralar civarından başlıyor. Ve buradaki Elite Plus donanım seviyesi 1.6 litrelik dizel motor, 4 tekerlekten çekiş sistemiyle birlikte de 2 milyon 300 bin liralara kadar çıkıyor. Dediğim gibi hibrit versiyon en azından şimdilik fiyat listesinde yok. Umarım ilerleyen dönemde o da dahil edilir. Çünkü hibritler biraz daha fazla talep görmeye başladı artık. Hyundai'nin de hibridi enteresan bir seçenek. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden de bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi bisikletlerin dibinden geçmemeniz gerekiyor. Bisikletlerden olabildiğince uzakta geçmeniz gerekiyor. Burası sollamaya yasak bir yer ama geçmek zorundaydım sonuç itibariyle. Bisikletlerin yakınından geçmeyin. Ne zaman ne yapacakları belli olmaz. Önlerine bir şey çıkar. Kaza yaparlar, dengelerini kaybederler vesaire vesaire bir şey olur. O yüzden bisikletlerin dibinden geçmeyin. Olabildiğince eğer ki alanınız müsaitse olabildiğince geniş alan bırakacağınız bir anda geçin lütfen bisikletleri. Alanınız müsait değilse dibinden geçmeyin bisikletlerin ya da yayaların. Hiç fark etmez. Ne olursa olsun olabildiğince mesafe bırakmaya çalışın. Konumuza tekrar geri dönecek olursak benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.